Tarih böyle arşivci gibi yaparak falan bir yere artık varamayabiliriz yani. İyi bir tarihçi, ekonomi, sosyoloji bunların hepsinden biraz haberdar olmalı. Bunu küstahlık yapan antropoloji, antropoloji zaten geçiyorum yani.
Antropolojiden
Antropoloji bilmeyen bir sosyolog ya tarihçi olmaz. Ben yani öğrencilere konuşuyorum. Lütfen yanlış anlamayın. Çok özür dilerim yanlış anlıyorsanız da bu genel tutmanız lazım. Bu, bu dünyanın ana teorileri vardır. Bunları bilmeden böyle case study'lerle falan filan bu işin sonu geldi. O yüzden profesör mesela adam bir şey yapıyorsun, hiç bir şeyle ilgili fikri yok. Niye? Hayat boyu case study çalışmış. Yani bu master falan böyle yok işte açık öğretimde bilmem ne okuyorum deyince açıp böyle temel eserleri okuyabilirsiniz. Bu öyle bir tartışmaydı. Mesela Braudel öyle biri. Acemoğlu da bir yere kadar öyle biri. Graeber'ın belli şeyleri öyle biri. İleride göreceğiz belki antropolojide işte Levi Strauss belki biraz eskidi ama Clifford Geertz öyle biri. Foucault öyle biri, Bourdieu öyle biri. Bunlardan çok fazla entelektüel karşısında ne?
Bir tane Marshall Sahlins programı yapalım hocam o zaman.
Marshall Sahlins. Yani bunları Türkiye name dropping'de tanıdı. Şimdi ha falan. Ondan nefret ettiler. Ama bunlar olmadan biz Batı akılcılığının zirvesini göremiyoruz. Anlatabildim mi? Batı akılcı rasyonelitesi içinde oluşmuş bir bilimsel birikim varsa bunların tepeleri bunlardır. Alta biri yazıyor. Marx dediğiniz adam kim? Onu niye şey yapıyorsunuz? Aptalın. Ya öyle diyemezsin. Yani bu öyle bir şey değil. Bu adamlara katılman gerekmiyor. Bunu üniversite vermesi lazım ama vermiyor. Özellikle tarih bölümlerinde, siyaset bilimi bölümlerinde sadece alanlarını biliyorlar. Tarihçiler bir ekstradan birkaç dil ve arşiv belgesi biliyorlar. Bu bir şey değildir yani. Bunu sizden daha iyi yapacak bir arşivci, sizden daha iyi yapacak bir kütüphaneci, sizden daha iyi yapacak bir amatör tarihçi çıkacaktır. Başka bir şeye odaklamanız lazım. Bu tartışmaları falan bilmeden sosyal bilim yapılmaz. Bunun en güzel örneğini ekonomisellerdeki en son şey de gördüm. En son ortaya çıktı ki bazıları takas var mı falan derken bunu nereden bulacaklar ki? Bunun yazısı yok diyor. Demek ki arkeolojide bir bilim bilmiyor. Bazıları demiş ki arkeolog olarak bu bulunamaz, doğru. Antropolojide bir alan var yani. Bir zahmet bak, antropoloji bilmiyor yani. O, o olmuş bilmiyor. Ve çok var böyle. Siz de öyle olmayın. Genç yaştasınız. Biraz bu tartışmaları bilin.